Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. otuz beş Yaratan Fatir bölümü. Mekke döneminde inmiştir, kırk beş ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. Övgü, gökleri ve yeri yaratan, melekleri ikişer, üçer, dörder kanatlı elçiler kılan Allah'adır. Yaratmada dilediği kadar artırır. Doğrusu Allah'ın gücü her şeye yeter. Allah insanlara herhangi bir acıma açarsa onu tutacak yoktur. Onun tuttuğunu da ardından salıverecek yoktur. O güçlüdür, bilgedir. Ey insanlar! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Size gökten ve yerden rızık veren Allah'tan başka bir yaratan mı var? Ondan başka tanrı yoktur. Nasıl da döndürülüyorsunuz? Seni yalanlıyorlarsa senden önce de nice elçiler yalanlanmıştır. Bütün işler Allah'a götürülür. Ey insanlar! Doğrusu Allah'ın verdiği söz gerçektir. Dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. Aldatan da sakın sizi Allah adına aldatmasın. Şeytan şüphesiz sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman sayın. O kendi taraftarlarını ateşlik kimseler olmaya çağırır. İnkar eden kimselere çetin azap vardır. Ancak inananlar ve yararlı iş işleyenlere ise bağışlanma ve büyük ödül vardır. Kötü işi kendisine güzel, güzel gösterilip de onu güzel gören kimdir? Doğrusu Allah dileyeni saptırır, dileyeni de doğru yola eriştirir. Artık onlara üzülerek kendini yıpratma. Doğrusu Allah onların ne yaptıklarını bilir. Rüzgarları gönderip bulutu yürüten Allah'tır. Biz onu ölü bir yere sürüp onunla toprağı ölümünden sonra diriltiriz. İnsanları diriltmek de böyledir. Kim öz saygı isterse ancak öz saygı tümüyle Allah'ındır. Arı sözler ona yükselir ve onları yararlı iş yükseltir. Kötülükleri düzenleyenlere çetin azap vardır. İşte onların düzenleri boşa çıkar. Allah sizi topraktan, sonra oğulcuktan yaratmış, sonra da sizi çiftler halinde var etmiştir. Dişinin gebe kalması ve doğurması ancak onun bilgisine göredir. Ömrü uzun olanın yaşaması ve ömrünün kısalması doğrusu bir kitaptadır. Doğrusu bu Allah'a kolaydır. İki deniz bir değildir. Birinin suyu tatlı, kandırıcı, serinletici ve içilmesi kolay, diğeri yakıcı, tuzludur. Her birinden taze balık eti yersiniz ve takındığınız süsler çıkarırsınız. Allah'ın bolluğunu aramanız için gemilerin onu yararak gittiğini görürsün. Belki artık şükredersiniz.
Allah geceyi gündüze katar, gündüzü geceye katar. Her biri belirli bir süre için hareket eden güneş ve ayı buyruk altına almıştır. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Hükümranlık O'nundur. Onu bırakıp taptıklarınız bir çekirdek zararına, zarına bile sahip değillerdir. Onlara yakarırsanız yakarışınızı duymazlar. Duymuş olsalar bile size cevap veremezler ve diriliş günü sizin ortak koşmanızı inkar ederler. Sana hiçbir kimse bilen biri gibi haber veremez. Ey insanlar! Siz Allah'a muhtaçsınız. Allah ise zengindir, övülmeye layık olandır. Dilerse sizi yok eder, yeniden başkalarını yaratır. Allah'a göre bu zor değildir. Sorumluluk taşıyan hiçbir kimse başkasının sorumluluğunu yüklenmez. Günah yükü ağır olan kimse onun taşınmasını istese, yakını bulunsa bile yükünden bir şey taşınmaz. Sen ancak görünmediği halde Rablerine yürekten saygı duyanları ve namazı kılanları uyarırsın. Kim arınırsa ancak kendisi için arınmış olur. Dönüş Allah'adır. Kör ile gören, karanlıklarla aydınlık ve gölge ile sıcak bir değildir. Dirilerle ölüler de bir değildir. Doğrusu Allah dilediğini dilediğine işittirir. Sen kabirlerde olanlara işittiremezsin. Sen sadece bir uyarıcısın. Doğrusu biz seni gerçekle müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Uyarıcının bulunmadığı hiçbir millet yoktur. Ve eğer seni yalanlıyorlarsa onlardan öncekiler de yalanlamışlardı. Elçileri onlara belgeler, sayfalar ve aydınlatıcı kitap getirmişlerdi. Sonra ben inkar edenleri yakaladım. Beni tanımamak nasıl olur? Allah'ın gökten su indirdiğini görmez misin? Biz onunla renkleri çeşit çeşit ürünler yetiştiririz. Dağlarda da beyaz, kırmızı ve simsiyah değişik renklerde katmanlar var etmişizdir. İnsanlar, sürüngenler, sığırlar da böyle çeşit çeşit renktedirler. Allah'ın kulları arasında ona bilgice saygı duyan ancak bilginlerdir. Doğrusu Allah güçlüdür, bağışlayandır. Doğrusu Allah'ın kitabına uyanlar, namazı kılanlar, kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açıkça verenler tükenmeyecek bir kazanç umarlar. Çünkü O bu kimselerin ödüllerini tam verir ve bolluğundan onlara artırır. Doğrusu O bağışlayandır, şükrün karşılığını bolca verendir. Bu sana vahyettiğimiz kendinden öncekilerini doğrulayan, gerçek olan kitaptır. Doğrusu Allah kullarından haberdardır, görendir. Sonra bu kitabı kullarımızdan seçtiğimiz kimselere miras bırakmışızdır. Onlardan kimi kendine yazık eder, kimi orta yolu tutar, kimi de Allah'ın bildirisine göre iyiliklere koşar. İşte büyük erdemlik budur.
Bunlar Adn cennetlerine girerler. Orada altın bilezikler ve incilerle süslenirler. Oradaki giysileri de ipektir. Cennettekiler derler ki, bizden üzüntüyü gideren Allah'a övgüler olsun. Doğrusu Rabbimiz bağışlayandır, şükrün karşılığını verendir. Bizi bolluğuyla temelli kılınacak cennette O yerleştirdi. Orada bize ne bir yorgunluk değecek ne de bir bezginlik değecektir. İnkar edenlere cehennem ateşi vardır. Ölmelerine hükmedilmez ki ölsünler. Kendilerinden cehennemin azabı da hafifletilmez. Her nankörü böyle cezalandırırız. Onlar orada Rabbimiz bizi çıkar, yaptığımızdan bak başka yararlı iş işleyelim diye bağırışırlar. Öğüt alacak kişinin öğüt alabileceği kadar sizi yaşatmadık mı? Size uyarıcı da gelmişti. Artık azabı tadın, zalimlerin yardımcısı yoktur. Doğrusu Allah göklerin ve yerin görünmeyenlerini bilir. Doğrusu o gönüllerde olanı da bilendir. Sizleri yeryüzünde yöneticiler kılan O'dur. İnkar edenin inkarı kendi aleyhinedir. İnkarcıların inkarı Rableri katında yalnız kendilerine olan öfkeyi artırır. İnkarcıların inkarı ziyandan başka bir şey artırmaz. De ki, Allah'tan başka yakardığınız ortaklarınıza hiç baktınız mı? Yeryüzünde yarattıkları nedir? Bana göstersenize. Yoksa onların göklerde ortaklığı mı vardır? Yoksa biz onlara kitap verdik de onda olan açık bir kanıt üzere midirler? Hayır, o zalimler birbirlerince sadece aldatıcı söz söylerler. Doğrusu ayrılırlar diye gökleri ve yeri tutan Allah'tır. Eğer onlar ayrılırlarsa andolsun onları ondan başka kimse tutamaz. Doğrusu o ivecen değildir, bağışlayandır. Kendilerine bir uyarıcı gelince andolsun ki milletlerin içinde en doğru yolda gidenlerden biri olacaklarına bütün güçleriyle Allah'a yemin etmişlerdir. Ancak yeryüzünde büyüklük taslamak ve kötü düzen kurmak için kendilerine uyarıcının gelmesi sadece kaçmalarını artırdı. Oysa kurulan kötü düzen ancak sahibini kuşatır. Öncekilere uygulana gelen yasayı görmüyorlar mı? Sen Allah'ın yasasında değişme bulamazsın. Sen Allah'ın yasasında sapma da bulamazsın. Yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerinin sonlarının nasıl olduğunu görmezler mi? Onlar kendilerinden daha kuvvetliydiler. Göklerde ve yerde Allah'ı güçsüz bırakabilecek hiçbir şey yoktur. Doğrusu O bilendir, güçlü olandır. Allah insanları işlediklerine karşılık hemen yakalayıverseydi, yeryüzünde tek bir canlı bırakmaması gerekirdi. Allah, ancak Allah onları belli bir süreye kadar erteler ve süreleri gelince ancak Allah kullarını görmektedir.